bilmem ne zaten.
Ay tamam Afet sus, sen arkadaş olarak sor.
Hayatım ben seni zaten güzel buluyorum. Seni sevenler zaten güzel buluyordu.
Kıskanç.
Seni sevenler zaten güzel buluyordu. Kime yaranıyorsun? Kime yaranacaksın? Çok mu sikici bulacaksın? Çok mu zengin adam bulacaksın şimdi ha? Kime yaranacaksın? Tamam estetik karşı değilim. Yaptır güzel olmuş. Bayıldım ama bu kadar işkenceye değecek mi? Bir de onu sormak lazım. Annesi benim oranı yani haliniz varsa görün kimse karışmaz.
Aşkı zaten kimseyi istemiyorum ben. Ne alaka? Kendim için yaptım. Hiç kimseyi istemiyorum. Allah hepsinin belasını versin.
Yani aşkım gerçek düşüncem söyleyeyim sana. Tamam güzel olmuş. Yani bir e, değişiklik olarak şu an kaşların zaten oturacak yerine beğendim. Ama ne bileyim yani gözüm e, doğal Hülya arıyor. Koca burnu şişko Hülya aramıyor değil yani. Vallahi de arıyor yani. Vallahi de arıyor.
Tamam da aşk o hakaret ve küfürlerinden e, bana yaptıkları manipülelerden artık psikolojim bozuldu. Afet yani ben de bir insanım lütfen.
Şimdi olmuyor mu? Şimdi olmuyor mu? Bitti mi?
Şimdi de oluyor aynılar, insanlar çok kötü.
Vallahi ben Katır Hülya'yı seviyordum. Ne de olsa ağzını sıksam da Katır Hülya'yı istiyorum. Katır gibi, katır gibi, katır, katır, katır da olsam, kahpe de olsam Katır Hülya istiyorum yani. Neyse canım hayırlı olsun. Aşkın yeni moralini bozmayayım da güzel olmuş. Kaşlarını yapınca inşallah zenginlik koca bulursan sırtın yere, sırtın yere gelmez.
Ay aşk o istemiyorum istemiyorum, benden uzak dursunlar. Allah onların belasını versin.
İstemiyor, istemiyormuş. Ne istemiyor?
Şerefsizler. Hepsi şerefsiz aşk o.
İstemiyor.